Bakın hoş geldiniz. Minecraft oynayacağız mı? Mike oturum açtım kendime. Karakterim bu şekilde. Minecraft'ta şöyle hangi harita seçmek istiyorum. Şöyle maceralı bir harita olsun. Arkadaşlar çok şaşıracağınız bir harita göstereyim size. Bunu çok şaşıracaksınız ama siz şimdi söyleyeyim size haritanın ismini. Şimdiden merak edersiniz haritayı. Nerede lan bu harita? Oğlum bulamıyorum haritayı. Bu değil, bu da değil. Bunlar da değil. Aha. Buldum. Gözümden kaçmış arkadaşlar. Bunlar çok güzel olacak. Alın size Huggy Wuggy'nin haritası arkadaşlar. Oyun biraz. Dur lan. Ha. Alın size Huggy Wuggy'nin haritası arkadaşlar. Huggy Prime Time yazıyor burada. Burada biliyorsunuz makine vardı. Haritanın şimdi düzenini bozmak istemiyorum. Kırmak da istemiyorum bir yerleri. O kadar gerçekçi yapmışlar ki arkadaşlar. Bakın. Burayı bilenler yorumlara yazsın bana arkadaşlar. Burası sizce kimin haritası? Burası kimde? Kimin yeri arkadaşlar? Buradan tabii içeri çıkabiliyoruz yukarı. Ama ben çıkmayacağım. Ee, yorumlara yazsınlar. Biliyorsunuz Huggy Wuggy buradan bize gidiyordu. Buradan koşturduk. Ta buradan koşturuyoruz, koşturuyoruz. Oyunda buradan koşturuyoruz. Bizi böyle bir yer karşılıyor. Sonra sanırsam hmm, bu tarafa geliyoruz, elimi sallıyoruz. C elimizi. Buradan aşağı iniyoruz. Oyunda Huggy Wuggy yok. Ee, arkadaşlar bayağı güzel harita. Ben kilitleniyorum.
Minecraft'ta bayağı bir harita yayınlayacağım. Buradan bizim çılgın Huggy Wuggy yazıyordu. Bir de şuradan kaçıyorduk. Huggy Wuggy'den. Huggy Wuggy ile ben biz burada büyük kovalamacı sürüyor. Kovalamadan anladım. Biz kazanıyoruz. Bu arada labirent gibi arkadaşlar burası. Vallahi benim de kafam karıştı burada giderken. Videodan önce ben haritayı gezdim. Ee, kafam karıştı arkadaşlar buraya giderken. Sizin de kafanız karışmasın. Aman diyelim. Kafamız. Buradan Huggy Wuggy ile atlıyoruz. Huggy Wuggy de atlıyor. Huggy Wuggy. Buradan Huggy Wuggy de atlıyor arkadaşlar. Ve buradan sağ sol sağ sol yaparak buradan da buraya geçerek arkadaşlar. Buradan da geçerek buradan dümdüz gidiyoruz. Yukarı çıkıyoruz mu? Anında geliyoruz. Oyunun sonunu merak eden ne varmış? İndiremeyen ne var? İşte oyunun sonu böyle arkadaşlar. Bu oyunun sonu. Yani param olunca bir milyon abone, yüz bin abone ulaştım mı? kırk dört bin izlenme süreme ulaştım mı? Parası aktif olacakmış. Ben bunu yapmayı unutmayın. Bunu yaparsınız arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin gerçek oyununu satın alacağım arkadaşlar. Bakın ciddiyim size. Ciddiyim. Ciddiyim, gerçekten alıyorum. Oyunu alacağım. Oo, Allah'ım. Biliyorsun burada kapı var. Biz görmedik oyunda. Oyundayken buraya geliyoruz. Biz buradan dönüyoruz. Oyunu oynayanlara söylüyorum. Bunu nasıl bunu nasıl görmemiş olabilirler arkadaşlar? Bu kapıyı nasıl görmemiş olabilirler? Baksanız görünüyor arkadaşım. Şuradan bile görünüyor bende. Ee, arkadaşlar bu gibi gelse buraya. E, hıt. Böyle saklanmıştı. Sonra buradan geliyoruz ve bebeğin odasına alıyoruz. Hikaye böyleydi arkadaşlar. Bebeğin odası nasıldı? Güzel bir oda. Aydınlatılmış.
Bebeğin bebeği anlatırken arkadaşlar bize aynı siz duydunuz mu arkadaşlar? Aynı siz duydunuz mu arkadaşlar? Biliyorsunuz biz buna tut, bunu tutup buna aşağı gidiyor Huggy Wuggy. Ve buradan düşerken kan saçıyor. Yani animatör değil. Gerçekten bir canlı. Ha, oyunun başında söyleyeyim, size söylemeyi unuttum. Kanala abone olmayı açmayı unutmayın. Ha, oyunda gelen bize not da diyor, diyor ki, Türkçe olarak söyleyeyim size. Birileri on yıl içinde şeyler kaybolmuş arkadaşlar. İşçiler on yıldır kay kayıp ve son işçi biziz. Biz de işçiyiz. O, yani o işçi tek gelen biz o işte işte oyunu oynayan biziz arkadaşlar. Biz oynuyor. Huggy Wuggy kesin çalışanlar burada yürüyordu, bir şeyler yapıyorlardı. İş çalışmaları falan yapıyorlardı. Ve sonunda bir kişi Huggy Wuggy'ye dönüştü. Ben bunu niye sabahlar erkenlerden yolluyorum? Çünkü niye öğlen yolluyorum? Çünkü Talha'nın tam gelmiş saatinin yakın bir saatte yolluyorum videoları. O zaman anca yükleniyor zaten videolar. Okula gidiyorum da arkadaşlar. Okul açıldı artık biliyorsunuz. Of, of. Şimdi biz buradan çıkmayı deneyelim. Şurayı kıralım arkadaşlar. Bakın çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi oyunun sonu burada. Yani bu böyle bir yerden kovalaşma çok tehlikeli arkadaş. Gerçek hayatta da olsa no. Hayır. Burası fabrikanın yeri. Aşağı iniyoruz. Ha, şu tarafa gidiyoruz. Hah, geldik.
Burası şimdi kimin yeri arkadaşlar? Sizce, sence kimin yeri arkadaşlar? Burayı merak edenler olur. Haritayı açıklama linkinden bulup indirebilirsiniz. Bölge. Burada elektriği aktif ediyoruz. Hatırladım burayı. Burada elektriği aktif ettik. Elektriği çalışıyor. Huk. Arkaya gittim mi Huggy Wuggy yok diyor arkadaşlar. Huggy Wuggy. Böyle bir şey. Buradan tabi aşağı atlayıp kalabilirsiniz ama oyunda gerçekten öyle bir şey yok. Biliyorsunuz son zamanlarda Huggy Wuggy oyunu çok popülerleşti. Ee, Huggy Wuggy aslında bir canlı. Animatik değil. Animatik Five Freddy demeye sakıncası yoktur. İnşallah arkadaşlar sakınca yoktur demeye. Şunu kıracağım. Haritanın altında böyle bir şey var. Bazıları oyunun lanetli olduğunu söyleyip oynamıyorlar. Ya da oynayanlar Huggy Wuggy yakalandığım tabletini yerlere atıyorlar. Çıldırıyorlar arkadaşlar yani. Huggy Wuggy. Bakın Huggy Wuggy yazısı yanlış yazılmış. Gördüğünüz gibi aslında gerçek oyunda arkadaşlar Huggy Wuggy'nin yanında durursanız kendisini yavaşça nefes aldığını anlayabilirsiniz. Yani o da kendi kendine nefes alıyor. Ve Huggy Wuggy'nin neden bizim peşimizde kovalandığını size anlatayım arkadaşlar. Çünkü bizi öldürmek için doğru zaman arıyor ve doğru yer arıyor. Orada saldırabiliyor arkadaşlar. Tek. Eğer ki biz Huggy Wuggy'nin ondan kaçabilirsek bile Huggy Wuggy en son bölümde bizi peşimizi bırakıyor. Neden? Çünkü oraya gideceğimizi anlayıp peşimizi bırakıyor. Çünkü aşağı düşüyor. Aşağıdan daha dönüş yok arkadaşlar.
Eğer ki biz şöyle bir şey yapsaydık, Huggy Wuggy'yi biz kurtarsaydık, aşağı düşseydik ne olurdu acaba arkadaşlar? Huggy Wuggy ölüyor ve deneyin adı bir bir sıfır sıfır altı. Deney bir sıfır altı sıfır altı. Doğru söyleyeyim. Deney sıfır sıfır altı. Bir deney sıfır sıfır altı. Arkadaşlar bu deneyin adı bir sıfır sıfır beş, bir sıfır sıfır iki, bir sıfır sıfır üç, bir sıfır sıfır dört diye gidiyor işte. Ha girdim buraya, tırsıyorum. Mekana çıkayım dedim. Hı. Biz onu aldığımız yer burası. O eşyayı aldığımız yer burası. Ve o yer direkt nereye bağlanıyormuş arkadaşlar bakalım. Hey. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.